Aman al giriş yaptı. Balinayı salıverdi. Evet canlar, hadi bakalım ya şu yayını bir beğenelim. Hani çayı kahvesi olan yok mu şöyle? Kral gibi geldi. <laughs> Sen nasıl geldin? Yaşam sen nasıl geldin Allah aşkına dur.
Yaşam düz giriş yap.
Düz giriş yaptın sen ya. Ha geldin buraya bir nazar boncuğu attın mı sen hiç?
Attı.
Yaşam attı mı?
Attı yani.
Ha. Atmışsın, hadi yine kurtuldun hadi. Hadi yine direkten döndün.
Attı tabii.
Allah. Yaşam hadi bir de para yağmuru at bana şöyle.
Yaşam atacak.
Evet. Ben berduş gibi diyor. <laughs> Berduş gibi mi girdi bu?
Hı.
Geldim yok. Ne yok? Hı? Para yağmuru mu yok?
Yok diyor. Hani düz girdim diyor.
Rakı yok diyor ya, Allah Allah. Rakıyla kafayı bozacak bu da. Tamam şuraya para yağmuru at, ben sana rakı söyleyeceğim hadi. Hadi. Para yok ha. Rakı yok, para yok. Ne var ya senin?
Elif Burak almadık. Niye alalım da biz programlarda?